İstanbul'dayız arkadaşlar. Bir dükkan bulduk. Bütün Antep'i buraya getirmişler. Şimdi biz içeri girip bakacağız. Birkaç da alışveriş yapacağız. Çünkü Antep malzemeleri varmış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Bu dükkanımıza girelim dedik. Tanıtabilirsiniz bize, arkadaşlara.
Tabii, merhabalar. Ee, burası Güngören Köy içi. Ee, Şirene Fıstık Pazarı olarak önce fıstığımızı tanıtayım ben size, kendi imalatımız olan. Şöyle göstereyim. Fıstığı kendimiz üretiyoruz. Gaziantep'teki tesisimizde tek tek seçilip kendi bahçemizden çıkıyor. Şöyle tadına bakabilirsiniz.
Evet. Bakalım bir.
Ondan sonra fıstık çeşitlerimiz burada mevcut. Ee, tüm fıstıklar mevcut. Orada da çerezlerimizden tattırabilirim isterseniz size.
Hı hı.
Kendi özel e, lokumumuz var. Ondan da tattırayım isterseniz. Şöyle buyurun.
Burada açık fıstık da var. Ee, Bunu ne için kullanıyorlar?
Evet. Boz iç fıstık. Onu genelde baklavacılara veriyoruz.
Baklavada.
Toptan olarak veriyoruz.
Orada kapalı fıstık da var.
Evet.
Yaş fıstık.
Ağaç altı fıstık özeldir. Ee, ağacın altına düşen tek tek tanelerden toplanır onlardan.
Bu kavrulmuş fıstığın kilosuna kadar
Kalmış fıstığın e, fiyatı doksan lira.
doksan lira.
Evet.
Bunu sırf asıl Antep'te bulabiliyorsunuz. Bu da güzel oluyor. Hiç yani kurtlanmaz. Senelerce durabilir bu fıstık arkadaşlar. Evet, bir bakalım daha neler var.
Ee, ceviz sucuğumuz özel yine aynı şekilde eldiven. Bu da aynı şekilde Antep'te yapılıyor. Ee, Antep'te üzüm pekmeziyle birlikte kelebek cevizden yapılıyor.
Evet arkadaşlar böyle.
Şöyle tadına baktırayım yine.
Ne oluyor bunun adı?
Ee, cevizli sucuk diye geçiyor.
Cevizi.
Kömbe denen, diyen var.
Kömbe diyen var. Hadi bakalım.
Evet. Ürünlerimizi genelde biz kapalı muhafaza etmeyi tercih ediyoruz.
Evet. Evet, gerçekten güzelmiş.
Orada da aynı şekilde lokum çeşitlerimiz var. İçi çikolatalı, fıstıklı yine kendi üretimimiz olan bir lokumumuz var. Şöyle göstereyim. Bunu da sadece yine burada bulabilirsiniz. Bunu da tadına bakın isterseniz.
Hı hı. Ne kadar e, fiyatı?
Ee, sucuk fiyatı altmış beş lira.
Kilosu değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ee, bu da tamamıyla fıstık ve çikolatadan oluşuyor. Fıstık ve çikolatadan oluşan lokum da yüz lira.
Ha, bu da güzelmiş.
Evet.
Yani lokum sevmeyenler için gerçekten güzel. Fıstık dolu.
Onu genelde kahve yanında falan veriyoruz.
Komple. <laughs> Evet. Burada
Onun dışında size tanıtabileceğim yine aynı şekilde bunlar da oradaki az önceki iç fıstığın çekilmiş hali.
bu da Antep'e.
Onu da bakabilirsiniz. Bunları da tamamen kendimiz çekiyoruz.
Bu evet, bunu genellikle herhalde tatlının üstüne koyuyorlar değil mi?
Tatlıların üstüne kullanılıyor, evet.
Hmm.
Zaten hiçbir ürünümüzde katkı maddesi bulunmuyor.
Aslında hepsi Antep'e ait.
Evet.
Burada gördüğünüz her şey.
Ee, bakır ürünlerimiz var, isterseniz size tanıtabileceğim.
Evet, bu e, nostalji bir leblebi oluyor.
Onu da açayım isterseniz size şöyle göstereyim.
Evet. Bir göstereyim.
Ee, onun özelliği Antep'te menengiç kahvesi vardır.
Aha.
Menengiç kahvesinin yanında ikram edilir bu. Yani yöresel aslında bir çerezdir aynı zamanda şunu da karışık.
Karışık bu.
E, kavrulmuş menengiç var içerisinde ve kırık leblebiden mevcut.
Hı hı. Karışık.
Bu da aynı şekilde. Onun dışında size tanıtabileceğim bakır ürünlerimiz var.
Başka?
Bakır ürünlerimizin tamamı yüzde yüz orijinaldir.
Evet. Hı hı.
Ee, herhangi bir kararma veya üzerindeki desenlerde atma olmaz. Tamamı yine Antep'ten gelmektedir. El dokumasıdır.
Fiyat olarak?
Ee, soldaki set mesela altında onun kendi yanar setiyle birlikte iki yüz yetmiş lira.
Hı hı.
Normal çaydanlığımız var iki yüz elli. Desenlerine göre biraz fiyat da farklılaşıyor tabii.
Evet. Bir de şu sizin Türk kahve içtiğiniz, aa orada gördüm. O setler de var.
Burada da ikili seti var onun. Orada altılı seti var.
On, bunlar da Antep'te meşhur.
Onu da şöyle gösterebilirim size isterseniz.
Bunlar güzel, meşhur böyle kahveniz kapalı geliyor arkadaşlar, Türk kahveniz. Ne kadar böyle set olarak?
Ee, bunun fiyatı da yüz elli lira.
yüz elli lira.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sizde keçi sütü sabunu var mı?
Yok maalesef.
Evet. Gördüğünüz gibi her şey var. Bütün kuru yemişler. Ne ararsınız?
Salçalar yine aynı şekilde Antep'te üretiliyor.
Salça Antep'in, evet. Acı salça. Kilosu kırk milyon.
kırk lira, evet. Bu tamamıyla güneş kurusudur. Kendimiz ürettiriyoruz özel olarak. Herhangi bozulma vesaire zaten kesinlikle yapmaz.
Evet, kuru dolmalar var. Ama değişik.
Kuru dolmalarımız yine tamamı Antep'ten geliyor.
Bu, bu ne oluyor tam olarak?
Acur.
Acur.
Aslında bir nevi salatalık diyen de var ama Antep diliyle acur.
Bunu da dolma yapıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Karış, karışık yapıyorlar genellikle.
Karışık olarak isterseniz yine ayrı olarak satıyoruz. Ön tarafta karışığı da mevcut onun.
Hı hı.
Bamya kurusu da yine özeldir. Her yerde bulamayacağınız bir bamya kurusudur o da.
Evet, bu da güzel oluyor. Antep'e gitmenize gerek yok. O kadar yol gitmenize gerek yok. İstanbul'a geldiğinizde direkt buraya gelin. Her şeyi alabilirsiniz. Ve fiyatları da uygun, öyle pahalı değil. Bütün simit, simit ürünlerini de getirmişler Antep'ten.
Evet, bulgur, simit hepsi tamamı Antep'ten geliyor.
Kullanabileceğiniz çiğ köfte de olsun. Fiyatları da üstüne hep yazıyor zaten. Genellikle Antep'te kullandıkları bütün bulgurlar burada.
Yani uzak yola gitmeye gerek yok. Bu da menengeç oluyor.
E, menengiç kavurarak kullanan da var, bu şekilde yiyen de var. Bir nevi yine çerez.
Ha, böyle çerez olarak.
Az önceki çerezin kavrulmamış hali bu da.
Anladım. Hmm. Ha, bunu kavuruyorlardı.
Evet, kavuruyorlar. Oradaki e, kırık leblebiyle birlikte çerez olarak kahvelerin yanında sunuluyor.
Aha, anladım. Onun kahvesi de oluyor.
Fıstığın olmamış hali zaten bıktım aynı zamanda.
Evet.
Pul biber çeşitlerimiz yine o tarafta zaten.
Burada yine evet acı biber, toz biber.
Pul biber, uzat.
Hepsi var, izot. Bütün baharatlar.
İsterseniz ben size açayım. Evet.
Güzel gözüküyor hepsi de. <laughs>
Yine karışık dolmalık da hemen yanınızda.
Gerçekten.
O da karışık olarak.
Ha, burada karışık. Burada komple karışık yapmışlar hazır.
Evet.
Bunu bir bağısını alıyorsunuz. Direkt pişirip hemen hazırlıyorsunuz dolmayı. Hazır vaziyette. <laughs> Bir de bu ileride ben nohut dürümü de varmış. Ne kadar nohut dürümü burada?
Nohut dürümü de on lira.
on lira. Antep'teki gibi mi oluyor yoksa?
Antep'tekinden tek farkı Antep'te kızartılmış e, patates veriliyor. Burada verilmiyor.
Hı hı.
Ama yine lezzet olarak çok başarılı.
Aynı yani.
Evet. Dünyada Antep'ten geliyor. Yine Nizip bölgesinden geliyor.
Katmer geldi.
Bu da her yerde bulamayacağınız, kesinlikle önerdiğimiz bir zeytinyağı markası.
Ha, geldi mi?
Kesinlikle gelenlere veriyoruz.
Oo, buraya geldiniz. Hemen yan tarafta katmer yeri de var. Antep'in katmeri meşhur. Bakın göstereyim size. Bu katmer çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. <laughs> Gelin burada katmer yiyin de yan taraftan. Antep katmeri meşhur biliyorsunuz. <laughs> Evet.
Katmerci Ahmet Usta da kendi eliyle açıyor. E, dondurulmuş olarak satmıyor.
Anlamış kalsın.
Evet.
Ha, bunu diyelim böyle al, hani birlikte almak istiyorsunuz, birlikte almaya. Nasıl oluyor? Donduruyorsunuz o zaman herhalde.
Almanya dondurulmuş olarak gönderiyorlar, evet.
Tabii uçakla giderseniz olur bu anca. Yoksa arabayla
Arabayla da gidiyor.
Tekne.
gidiyor mu arabayla? Arabayla da gidiyormuş. Dondurursanız ama. Dükkanı tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Adresi vermiştik değil mi?
E, Güngören Köy içinde Instagram'dan da Şiran'ın Fıstık Pazarı olarak takip ederlerse yurt dışına da gönderimiz mevcut.
Artı adresi hepsi üstünde. Dışarıda sipariş yapıyorlarmış. Peki fiyat nasıl oluyor? Diyelim ben
E, yurt dışı kargolarda kendiniz karşılıyorsunuz. E, adete göre vesaire değişiyor. Onu da Instagram'dan yine detaylı olarak bilgisini verebiliriz.
detaylı olarak anlatacaklar size.
Tabii.
Detaylı olarak ne kadar tutar miktar diyene. Buradan sipariş ederseniz. Ama gelin, bence buraya daha iyi, en güzeli.
Siparişin kilogramına göre değişiyor.
Hem katmerinizi yersiniz hem alışverişinizi yaparsınız. Ee, künefe yerine geldik. Kadayıf yapıyorlar burada. Kadayıf fabrikası.
Kadayıfı biliyorsunuz künefede kullanıyorlar genellikle. Şimdi burada soracağız nasıl yapılıyor ve bakacağız hamuru nasıl hazırlıyorlar arkadaşlar. Evet, isim alabilir miyim?
İbrahim Demir.
Evet, İbrahim Bey'e şimdi soralım. Bakalım. Şimdi bu makine ne oluyor tam olarak?
Bu künefe ocağı oluyor.
Künefe ocağı.
Hı hı.
Tamam.
El dökümü.
Evet.
Şey, tabii.
Evet. Bir yaklaşalım, gelin bakın.
Sen
Sıcak olmuyor mu öyle?
Oluyor tabii.
Oluyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi tek tek çıkartıyor bütün hamuru. İp ince oluyor. Bunun tam olarak içine neler giriyor bu hamurun?
Ham maddesi sudur.
Tuz. Tuz.
Un ve su. Evet.
Tuz girmiyor.
Yok, tuz girmiyor.
Sadece, sadece evet.
Tuz girildiği zaman üzerinde şey ocağa yapışır hepsi.
Ocağa yapışır, evet.
Evet.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü hamur var burada. Bunu sırf künefede mi kullanıyorlar?
Bunu künefeye, kadayıfa, hazır künefeye hepsine kullanıyoruz.
Her şeyi kullanabilirsiniz.
Evet.
Evet, burası toptancı oluyor. <clears throat> Yağ da kullanıyorsunuz galiba.
Evet.
Yağ sürüyorsunuz üzerine herhalde burada.
Yağ burada. Ocağa sürüyoruz ki ocak yanmasın diye.
Evet.
Hem hamuru güzel tutar.
Hmm. Bayağı bir dağıtım oluyor burada herhalde.
Tabii.
Bayağı dükkanlara veriyorsunuz.
Evet, evet.
Restoranlara mı veriyorsunuz yoksa
Restoranlara, normal şey tatlıcılara hepsine Evet.
tatlıcılara? Burada böyle paket oluyor herhalde.
Burada dinleniliyor. Şurada paket oluyor.
Paket ha böyle torba torba gidiyor dükkanlara.
Evet.
Sipariş üzere gidiyor. El yapımı olduğu için yani süper, tavsiye ederim. Buraya gelip.
Fabrikadan daha iyi.
Evet, fabrikadan daha iyi, evet doğru söylüyor. <laughs> Bize hazırladılar, yedik, çok güzeldi, lezzetliydi arkadaşlar. Evet, bakalım. Kaç saniye durabiliyor böyle üstünde?
Bu en fazla üç dört saniye.
üç dört saniye sonra yanıyor herhalde hamur, değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. dört saniye. Her bir şeyin bir ustası var.
Antep hurmasını döküyoruz.
Antep hurması da meşhurdur.
Onu da bir göstereyim.
Onu da bir göster. Evet, onu da görmek isteriz. Doğru. Bu şimdi Antep hurması.
Antep hurması. Evet.
Evet. Değişik oluyor evet bu biraz.
Yani bu değişik oluyor.
Değişik gözüküyor.
Evet.
Öbürkü daha bütün ocağın üstüne oluyordu. Bu daha bir değişik, evet. Bakın. Daha, daha mı ince oluyor bu?
Bu normal içinde fıstık Antep hurma dediğimiz bildiğimiz yok mu Antep hurması?
Evet, evet. Kaç tane ocak var böyle bunda?
Üç tane ocağımız var.
Üç tane ocak var. Üç tane ocak varmış. İşçi olarak iki kişisiniz herhalde.
Efendim?
İşçi olarak iki kişi.
Evet, iki kişi. Evet.
İki kişi.
İyi yani bayağı yetiştiriyorsunuz herhalde burada iş olarak.
Tabii.
Zor, zor. Kolay değil. Kaç saat çalışıyorsunuz böyle?
on iki saat.
on iki saat. on iki saat çalışılıyor. Kolay değil ama her gün mü? Sipariş üzere değil mi?
Değişiyor bazen.
Herhalde.
Bazen sipariş üzerine çalışıyor.
Sipariş yetiştirmek için on iki saat çalışıyorlar.
Değişiyor.
Böyle. Peki adres olarak arkadaşlara verelim. Hani gelip almak isterler belki ya da yanları vardır.
Tabii. İstiyorsanız patrondan da alabilirsiniz.
Patron, evet patron.
Patrondan da verseniz daha güzel olur.
Genç Osman Mahallesi, Hun Sokak, Güngören, İstanbul. Servis götürüyoruz ayaklarını.
Ee, kartımız var mı? Kartımızı göster.
Bak.
Burada size kartı da çekip göstereyim. Sipariş etmek istiyorsanız
Var.
gerçekten süper, deneyin. Tavsiye ederim. Fabrikadan daha iyi gördüğünüz gibi.
Burada şey var. Eee
Yani ortam güzel. <laughs> İşçiler çalışıyor. Kolay değil.
Evet.
Zor.
Öğrenme süresi bir aydır.
Bir ay, bir ayda öğreniyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki kaç senedir yapıyorsunuz bu işi?
Ben on üç senedir burada çalışıyorum. yirmi senedir bu dükkan vardı.
yirmi senedir.
Evet.
on üç sene. Bayağı bir usta olmuşsunuz artık.
Evet.
Bir ayda ama öğrenebilirsiniz yani.
Tabii her şeyi öğreniyorlar. Hamur yoğurma, hamur dökme.
Evet. Ee, hamur yoğurma işi arkada oluyor herhalde.
Evet, o arka tarafta oluyor.
Oluyorum ben Ömer. Böyle şahane başlıyor. Bu kapanıyor. Öbürü şeye yakın. Rahmetli Mustafa'nın evine yakın. Geldi bize çay kahve göndermiş, erkek göndermiş. He, o, o bize gelmiş, o kız kardeşim gelmiş.
Gördüğünüz gibi üç tane böyle ocak var. Bu çalışıyor şu an. Bunun içinde. Burası da hamur makinesi oluyor. Burada hamur yapılıyor.
Evet.
Ve Orhan sonra işte hamurları buraya döküyorlar. Bunun içine. Oradan da akıyor.
Burası da bu kovaları, şeyleri yapıyoruz. Kılıfları, şu kılıflar var ya, onları yapıyoruz.
Ha. Evet. Bakın şimdi ayarlıyor. Bildiğiniz künefeler böyle oluyor. Kolay değil. Her bir şeyin emeği var. Bakın şimdi çalıştırdı hamur makinesini, bakabilirsiniz.
Evet.
Tamam ne oldu bak.
Kapı
Alın ben oluyor.
Burası da gelen kum yeridir.
Un yerine. Bunlar böyle burada soğuduktan sonra hemen poşetleniyor. Değil mi?
Aynen.
Soğuyunca hemen poşetleniyor burada.
Evet, evet.
Evet. Çok sıcak şimdi.
Bu değil mi?
Siz kaç aydır yapıyorsunuz bu işi?
Ben mi? Ee, on senedir.
on senedir.
Evet.
O bayağı işte uzun çalışıyormuş burada.
Artık gözü kapalı geçiyor yani.
Biliyorsun vallahi.
Baba mesleği ya.
Baba mesleği.
Baba mesleği, doğru.
Aynen.
Evet.
iki binden beri.
yirmi sene
iki binden beri pardon. iki binden beri.
yirmi senedir yirmi sene yakın burada var.
Aynen. doksan yedi doksan beşlerde falan babam yapıyordu.
Evet.
Yani iki binden sonra bıraktı. Artık amcam onlar devreye girdi.
Evet.
Yani iki bin ondan beri de biz yapıyoruz.
Yani değişik, değişik bir meslek. Gerçekten her bir şey
ya, imalat olduğu için burası biraz fabrikada çalışıyor zaten. Yani fabrikada
Daha önce iki ocak full çalışıyordu. yedi bir, yedi yedi, yedi yirmi dört çalışıyordu. Yetiştiremiyordu.
değil mi?
Bu pandemi girdiği gibi biz düştük.
Düşün.
Aynen, şu ocak full çalışıyordu.
Pandemiden dolayı iki ocak kaldı.
Yani gün vardı sabah yedi, sabahın yedisi ta öbür sabah yediye kadar full çalışıyordu.
Oo, bayağı yani.
Aynen. yirmi dört saat full çalışıyorduk ama pandemi girdi diye bayağı bir düştük.
Oo. Evet. İşte pandemiden dolayı iki ocağa kaldılar.
Aynen.
Normalde üç ocakmış.
Yazın biraz sıkıntı ama. Yaza doğru havalar ısındığı zaman burası çok ısınıyor, buharlaşıyor.
Sıcak oluyor. Doğru.
Yani içerisi
Dört pervane çalışıyor. Bir, iki, burada üç var, bir tane daha getiriyoruz, dört.
Yazın, yazın seksen doksan derece sıcaklığı buluyor.
içeride seksen derece sıcaklık
Evet.
O kadar oluyor.
var yani.
Evet.
Aynen.
Çünkü altta ateş var, ateş.
Hayret. Yani doğru, evet.
Ateş olduğu için ister istemez iç, içte kapalı buhar yapıyor, birikiyor.
Evet, bayağı.
Bu nokta çok sıcak. Yani oraya göre orada yine dışarıdan bir hava akışı oluyor.
Yani özellikle en
Dışarıya göre şu an dışarıda eğer on derece sıcaklık varsa burada otuz derece sıcaklık var. Ama yazın dışarı iki katı.
yani dışarıda yazın kırk derece ise burası seksen rahat rahat hissediyor.
doksan derece rahat vardır.
E peki nasıl dayanıyorsun yani, çok
Ya.
Vallahi dayanıyoruz mecbur, ekmek parası.
ısınıyor. Evet, yani bir de on saat, on iki saat az
Aynen.
Tabii.
da değil yazın.
Değiş.
Evet.
Değişiyor mesela, hiç ara vermeden çalışıyoruz. Mesela sabah yediden beri çalışıyoruz.
Hiç ara vermeden. Sabah yediden beri. Evet, şu an saat kaç mesela?
Aynen.
Saat üç.
Saat şu an üç.
Evet, sabah yediden beri.
Dörtte gideceğim.
Bu saat bir saat geride büyük.
Tam üç, evet.
Kaç saattir?
üç,
Ha, tam üç.
Saat.
yedi, on iki.
Ya bizimki sipariş üzerine zaten. Yani çalışma zaten belli değil. Yani günlük geliyor beş saat de çalışıyoruz. Günü geliyor hiç çalışmıyoruz da.
Doğru. Evet.
Aynen.
Gün geliyor yirmi dört saat de çalışıyoruz.
Mesela yarın e, büyük ihtimalle en fazla çalışacağımız saat üç dört saattir. Belki çalışmayabiliriz. Yani siparişe göre, siparişe göre yapıyoruz.
Yani yüzde doksan dokuz çalışmayabiliriz.
Anladım.
Ya iş olsun da çalışalım, sorun değil. Bayağı bir bitti.
Peki, peki diyelim bunu iki ay yapmadık bu işi. Unutabiliyor mu insan yoksa hani?
Adam bir buçuk sene askere gitti.
O yeni yeni başlayanlara çabuk unutuyor. Ben bir sene askere gittim.
Evet.
Geldim hiç değişen bir şey yoktu.
Değişen bir şey olmuyor.
Aynen. El, el alışkanlığı.
El alışkanlığı, evet.
Aynen.
Yani mutfak değil mi?
Mesela bir bayan nasıl bir yemek yapıyorsa unutmuyorsa bizimki de o mesele oluyor.
Evet. Doğru.
Yeni başlayana göre değişir.
Evet. Şimdi
Yani bunu üç turda bir, dört turda bir de mecburen yağlıyoruz. Çünkü yağlamasak yapışıyor, kalkmıyor.
yapışıyor kalmıyor.
Aynen.
Çok ince oldu.
Böyle ekmek ocağın e, yağ görünümüne bakmayın. Normalde temiz zaten üstü. Herhangi mesela bir
Ya kenarı, e, kenarı zaten yağladığımız zaman o yağ kenara düşüyor, ister istemez birikiyor.
Evet.
Zaten bunların haftalık temizliği yapılıyor.
Temizleniyor, evet, doğru.
kanserojen madde falan üretmiyor yani hamura yapışmıyor zaten ama sadece içinde e, sıfır katık. İçinde G D O da yok. Normal baklavalar gibi.
Şuraya bir gram şu an, şuraya bir gram su dökülse bile bu ocak çalışmaz, yapışır hemen.
Hmm.
Çalıştıramayız.
Çok temiz tutmamız lazım.
Aynen.
Yoksa zor.
Şu bezi
Bakın böyle yağlanıyor.
yağlamayı da gösterelim.
Yani o be, beze sadece yağ sürmek için kullanılıyor. Herhangi bir işlevi yok zaten.
Evet.
O da yapışmaması için ocağın önündeki
Yani ocak her hafta normal rutin temizliği yapılıyor.
herhangi bir katkı maddesi olmadığı için dediğimiz gibi.
Evet.
Abla çekmek istiyor musun?
Ne?
Bir diğerini at istersen abla.
Seninle?
Bu, bu öbürüne göre sağlamdır yani. Bir, bir saniye.
Ama itebilir lazım.
Ama elin dönerse elin yakabilir.
Yok yok bir şey olmaz. Ee, ben göstereyim. Sen telefonu aç abla.
Hayır. Zaten
Buradan tutuyorsun. Bu şekil. O, o tarafa doğru parmak. Sol elinle bu tarafa bu tarafa.
Tamam. Tamam.
Aç vanayı.
Nasıl açacağız?
Yukarı kaldıralım.
Bu şekil. Yukarı kaldırsın. Tamam. Elini yukarı kaldır. Biraz ileri gidersin.
Sürüyor ya.
Az bir şey ileri git.
Tamam.
Abla üst üste gelmesin.
Bunu it abla, bunu it.
git abla git.
Evet. Git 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 götür.
Git abla tamam.
Şimdi geri al. Burada parmağı tut çek. Getir getir getir. Buradan tutabilirsin.
Tamam.
Devam et abla.
Vanayı kapat.
Vanayı kapat.
Bana
Evet. Aşağı in.
Abla
Aşağı.
Tamam.
Bitti.
Oldu.
oldu da o döndüğü için yukarıdaki şey var ya, ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet, doğru.
Çünkü çarpabilir, insan elini de acıtır yani.
Doğru. Yok, acımadı ama yani öğrenmek lazım.
Yani normalde birazcık daha hızlı dönse sıkıntı.
Evet, doğru.
O yüzden onun da hesabını yapıyoruz mesela yukarıda, elini daha yukarı tutmaya çalışıyoruz.
Ee,
O da zamanla zaten öğreniliyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar zor, kolay değil tabii.
sen bir daha çek abla istersen.
Yemez.
Bu şekil tut abi. Bu şekil. Ha bu şekil. Heh. Şimdi vanayı açarsın.
Al tabii.
Evet.
Tamam. Üst üste gelmeyecek, bir şey olmaz, silebilirsin. Tamam, şimdi geri gelsin. Getir, getir, getir.
İlk denemeye göre gayet başarılı yani.
Evet.
Aynen, Şerif'ten iyi
Bu şey.
Tamam.
büyüklüğü. O kesin.
Ama sen bu işi bir ayda değil bence bir haftada öğrenmişsin.
Valla buna verse bir saat sürmez. Bir saat.
Mesela toplaması falan sıkıntı.
Evet.
O da zamanla zaten insan eli alışıyor şu aralar.
Evet, doğru.
Hissetmiyorsun.
Zor, öyle kolay değil. Ama yani eğer öğreneceğim diyorsanız öğrenirsiniz. Öğrenmeyecek bir şey değil.
Güzel bir meslek. Yok, öğrenecek bir şey değil zaten.
Evet. Değil, evet.
Sadece değişik bir meslek türü.
Evet.
Yani ilk kez görenler fabrikacı diyor abi bunlar ne yapıyor içeride?
Evet, doğru.
Yani genelde bunun daha çok fabrikasyon tarzı yapıldığı için fabrika üretiyor. Burası halen eski sistem el dökümü olduğu için
Mesela bunu tercih eden artık şey fabrikayı çok şey yapmıyor.
Evet, bence de evet.
fabrikada daha ince çıkıyor. Daha içinde e, boya kullanıyorlar, renklendirici kullanıyorlar, e, madde kullanıyorlar.
Evet.
Bunda herhangi bir şey yok zaten. Saf un ve su zaten.
Hem evet, burada iş ortamı da güzel arkadaşlar. Fabrikaya benzemiyor yani.
Yok, kendi kendimizeyiz zaten.
Kendi kendine.
on beş senedir bugün de çalışıyorum. Müşterimiz her zaman senedir çalışıyor.
Evet. Çay içiyorlar, yemek yiyorlar.
Akrabayız yani biz.
Evet. <laughs>
Çayımız, yemeğimiz her zaman var.
Yani yerimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. O derece.
Doğru. Evet.
Almazsanız da ikramımız da vardır.
Şunu da göstereyim istiyorsanız. Bu da şey, hamur çeken makinesi.
Hamur çekme makinesi.
Şunun ufaltılmış hali, makine çeken, künefe, künefe yapmak için e, müşteriler istiyor mesela, biterim işlemde çekilmiş mal veriyor.
Kırılmış var.
Şu şekilde göstereyim ben.
Çek kardeş biraz.
Telefona bırak.
Bu tarafa direkt ben çekebilirim.
Al çek çek.
Ya bunu çekmemiz için e, hamurun dinlenmiş olması gerekiyor. Minimum üzerinden yirmi dört saat geçmiş olması gerekiyor. Yani yirmi dört saat önce şu hamurun dinlenmiş olması gerekiyor.
Hı hı.
İstiyorsanız elleyin mesela. Şu daha yumuşaktır. Ona göre bir tık daha serttir. Bu dün, dünkü hamur.
Evet, güzel.
Mesela bunu çektiğin zaman bu e, makinede içinde bıçak olduğu için şey yapar.
Evet, biraz zor.
Onu tekrar hamur haline getirir, yani kullanılmaz. Ama bunu şey, kuru olduğu için şu şekilde mesela. Bu şekilde kullanıyoruz. Şöyle daha ufaltılmış hali yani.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Evet.
Bunu direkt kullanabiliyorsun ama eski haliyle mesela elle kırmak lazım.
Olmaz.
Aynen.
Doğru.
Ama birazcık teknolojik bir şey. Müşterilerimiz bazen bu şekilde istiyorlar.
Doğru.
Bu şekilde siparişleri ayarlıyoruz.
Yani her türlü evet, kadayıf.
Genellikle hamur burada zaten şurada, burası genelde boş olur. Bugün e, yer ıslak olduğu için hamur hepsi biraz daha fazla kalır. Burada önce dinlendiriyoruz şunu çektiğimiz zaman. Güzelce bir hava alsın, şey olmasın, birbirine yapışmasın diye. Müşteriler şey olmasın diye. Sonra poşetleyip zaten sipariş halinde müşterilere müşterilere gidiyor.
Şey, e, fiyat olarak öğrenebilir miyiz ne kadar diye yani.
Fiyat olarak ben
E, poşet olarak mı kilosu on beş lira.
Kilosu on beş lira. Evet. Künefe peyniri de var. Özel mandıradan geliyor Balıkesir'de.
Dolapta görebilir
Bunu dolaptan çıkartabilirsin.
onu da göstereyim. O da özel.
O kilosu beş lira.
Bunu biz üretmiyoruz. Bu da zaten bize manzaradan geliyor. Şu şekilde
Kalıp halinde.
Kalıp halinde.
Sert ve yumuşaktır.
Kaşar peyniri gibi ama tuzu sıfır. Sıfır tuzlu.
Mandıradan geliyor Balıkesir özel.
Mandıradan geliyor bu. Şöyle göstereyim. Yani böyle size tekrar
Hazır öyle demir bir şey.
Bunu göstermemi istiyorum. Künefe peyniri zaten özel. İstanbul'da bulunmuyor. Da Balıkesir'de genelde Mandıra'dan geliyor.
Gene balık
Sipariş üzerine. Ya bu da böyle kesimi kilosu kırk beş lira mı? kırk beş liraydı.
kırk beş lira.
Değiyor da yani.
Evet abi şöyle bir e, süt, süte çok zam yapıldı. Yani biliyorsunuz Türkiye'deki enflasyonu da biliyorsunuz.
Evet.
Evet, doğru.
Evet.
Her şeye zam yapıldı.
Evet, evet.
Maalesef eski fiyatı otuz otuz beş liraydı. Yani bu pandemi sürecinde on on beş lira zam geldi.
Evet, her şey zam geldi, doğru. Evet.
Bu şekilde yani zaten ikisinin birbirinin ikizi gibi yani. Bir, bir olmadan diğeri bir işe yaramıyor.
Tabii.
Aynen.
Bu ara hepsini öğrendiniz. Ee, sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Adresi de biliyorsunuz. Buradan sipariş edebilirsiniz. Telefon numarası da vardı. Evet arkadaşlar, umarım beğendiniz. Like yaparsanız seviniriz. Abone olursanız da seviniriz. Evet, bu ara herkese iyi günler diyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet.